Selamünaleyküm arkadaşlar. Google, daha doğrusu YouTube bana hediye yollamış ama tabii bizim evdeki meraklar birazcık açmış bakmış işte ne var ne yok diye. Biz de hadi bakalım ne olduğuna. Evet ve kutumuzu açalım. YouTube. Evet, burada yazıyor LED Neon. Daha doğrusu lamba. Eğlenin. İşte lambanın görünüşü bu şekildeymiş. İsmi, model no'su, voltajı falan yazıyor. Ve kendisine bakalım. Wow. Nasıl açıyoruz yahu? Şöyle mi yapalım? Türk usulü. Oyuncak gibi duruyor ama bunu sanırım monte edeceğiz. Evet. Çıkarmışken hepsini beraber çıkaralım. Az kalsın kırıyorduk. Evet. Şimdi bir montesini yapalım. Bu şekilde giriyor mu acaba sadece? Bu kadar mı? Döndürme çevirme yok mu? Yok. Butona basılmıyor. Sanırım dokunmatik. Buton simgesine ama hafifçe dokununca olacak. Fişini takalım önce. Evet, fişini taktım. Dediğim gibi bu hafif dokunmatik bir yüzeye sahip olmadı. Evet. Benim takamadım, bozuk mu? Yok, şu an çalıştı. Allah Allah. He, böyle düz durunca, böyle yan yatınca çalışmıyor. Şu an rengi tam olarak yansımıyor sanırım buraya ama evde gayet hoş duruyor. Kırmızı, buraları kırmızı, burası beyaz, gayet güzel duruyor. Evet, harika bir şey. Evet, şimdi daha belirgin oldu. Gerçekte burası kıpkırmızı, burası beyaz. Tam YouTube işareti şeklinde bir lamba yollamışlar. Sebebi ise benim 10 seneden fazla bir süredir YouTube'de olmam. Ha, elimi basılı tuttum. Kapandı gibi. Renk değiştirdi. Allah Allah. Elimi basılı tuttukça renk değiştiriyor sanki.
Evet, elimi basılı tuttukça rengi daha da arttı. Işık şeyi daha doğrusu. Bu şekilde basılı tutayım. Sanırım basılı tuttukça da sönmeye mi başlıyor gibi. Evet, şu an en düşük ayara denk geldi. Ama sönmedi. Evet, teşekkürler YouTube.